Evet, yepyeni bir videodan, yepyeni bir Danang gününden daha merhabalar diyorum. Öyle bir Danang plajına çıktım. Dedim videoyu burada başlatayım. Ayrıyeten e, bir tane bina var, orayı göstermek istiyorum sizlere. Daha e, geçenki videoda gösteremedim. Çok enteresan bir yapı var, öyle söyleyeyim. Orayı bir göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın şu arkadaki yer e, masaj salonu yazıyor ama öyle bir enteresan bir yapı ki e, kale deseniz kale değil, böyle mağara deseniz mağara değil, öyle bir enteresan yapmışlar ki yani böyle hani özene bözene yapılmış bir yer yani, öyle söyleyeyim ben size. Gerçekten e, içerisinde bar club var, restoran var, masaj yeri var. Yani bir enteresan bir bina diyebilirim yani normal bir daire ya da normal bir e, bina değil yani. Çok değişik yapmışlar. Ayrıyeten öyle tahmin ediyorum disco falan da var orada. İşte Koto Club falan yazıyor önünde. Yani bir enteresan, bayağı bir değişik, öyle söyleyeyim size. Yani görüyorsunuz. Sanki böyle hani olur ya mağaranın içinde oyuklar falan olur böyle. Sanki böyle hani bir acayip yapmışlar ya. Şuraya bir bakın bir. Bir acayip bir yapı. Üstünde böyle sanki şey var, kale gibi bir şey var böyle. Bir değişik bir şey ya, öyle söyleyeyim size. Gerçekten enteresan diyebilirim yani. Buranın plajı çok uzun ya. Gerçekten. Yani git git bitmiyor diyebilirim size. Bayağı böyle diğer tarafına gelmeye çalıştım ama hala daha gidiyor yol yani. Öyle tahmin ediyorum ki bir beş on kilometre, bilmiyorum yani tahmini konuşuyorum, beş on kilometre bir şey yani. Bayağı, bayağı çünkü şey uzun bir sahil yürüyüş yolu var, bir de bildiğiniz plaj yani, öyle söyleyeyim. Böyle bir durum. Abi yok, git git bitmiyor ya, vallahi billahi yürü yürü bitmiyor yani, plajı bitiremeyeceğiz. O kadar uzun ki, o kadar büyük bir plaj. Aa, burası da alt geçit herhalde, aynen. Alt geçit de varmış, yapmışlar. Abi çok şey ya, enteresan bir şehir, enteresan bir plaj diyebilirim yani gerçekten. Hani git git bitmiyor. Bayağı böyle bir yürüdüm. Nereden baksanız benim oradan ee, tahmini olarak söyleyeyim bir üç beş kilometre kadar yürüdüm ve hala daha gidiyor yani. Bitmek bilmiyor, öyle söyleyeyim ben size. Bitmek bilmeyen bir sahil abi. Ve gitgide böyle kalabalıklaşıyor falan. Sonra boşalıyor falan böyle. Değişik ya, bir acayip bir şehir yani. Ama güzel. Hani burası dediğim gibi abi Danang Beach kesinlikle e, favori yani.
Bakalım. Hala gidiyor. Böyle bir dünya beach bar yerleri var yani. Direkt böyle sahil kenarında bu tarz işte. Şurada da öyle tahmin ediyorum ki disco, disco ya da e tabi burası karaoke bar falan. Herhalde akşamları da şurası daha böyle aktif oluyor. Yani disco gibi bir yer burası da. Güzel. Ve enteresan olan, dediğim gibi hala yürüyorum. Hani rahat bir, hani bilmiyorum artık kaç kilometre oldu ama hala gidiyor yani. Plajın sahil kenarında işte. Hala yürüyorum ve hala yol gidiyor. Bitmiyor. Bitecek gibi, <laughs> bitecek gibi de durmuyor yani, bilmiyorum ama bayağı da gidiyor. Burada sanki böyle yol bitiyor gibi oluyor ama hala yürümeye yol var. Burada böyle bir tıngırtı bir şeyler var. Tuvaletler, soyunma kabinleri, bilmem ne bir şeyler bir şeyler. Enteresan bir yer ya. Çok değişik bir yer. Evet, bu taraftan yol böyle şey oluyor ya. Bir şey yapmışlar şuranın içine ama bilmiyorum, villa milla bir şeyler var. Allah Allah. Neyse, şuradan sahile doğru bir bakalım. Evet, oradan da arkaya doğru gidiyor artık yol. Böyle enteresan bir yer ya. Değişik bir yer. Aa, sahilde salıncak malıncak değişik. İşte beach voleybol voleybol oynuyorlar. Abi güzel yani, burası hakikaten hakkını veriyor diyebilirim yani. Plaj konusunda gayet başarılı. Oh. Tabii daha gidiyor yani, görüyorsunuz. Plaj daha uuu, bir dünya plaj. Burada voleybol falan oynuyorlar, yatıyorlar, eğleniyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Güzel yani. Gerçekten güzel.
Yönelin.
Evet, kendimi motosiklete böyle bir yere getirttirdim. Ee, burada yürüyüş köprüsü var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bildiğiniz yani yürüyerek köprüden böyle adadan karşı tarafa gidiyorsunuz. Yani
Sola dönün.
Ee, hani bildiğiniz yürüyüş köprüsü yapmışlar ya. Ama bayağı da uzun herhalde, öyle tahmin ediyorum. Orayı çekmek istedim. Dönerken de e, dönerken de e, hemen karşısında bulunan, yani bu geçeceğimiz köprünün sağ tarafında işte e, ejderha köprüsü var, öyle söyleyeyim.
Sola dönün. Doğu yönünde ilerleyin.
Orayı da size göstermeye çalışacağım. Böyle bir durum. Evet, buraları hep böyle. Yani ortadaki deniz mi, göl mü onu ben de bilmiyorum ama işte köprüyle size anlattığım yeri işte birbirine bağlıyor. Yani burayı, Danang plajını. Böyle değişik, enteresan bir yer ya. E, solumuzda da bir köprü var ama orada sadece tabii araçlar falan geçiyor. Burası sadece yürüyüş köprüsü. Öyle söyleyeyim. Yani sadece yürüyerek geçiliyor buradan. Zaten yaya işareti vermişler, koymuşlar. Yani sadece köprüden yürüyerek karşı tarafa geçiyoruz, öyle söyleyeyim. Ama bayağı da uzun köprü yani, öyle <laughs> küçük de bir köprü değil, kısa da bir köprü değil. Enteresan. Ya güneş de tam tepemizde, çok kötü oldu ya. Keşke diğer taraftan gelseydim. Of, çok kötü oldu. Evet. Evet, binalar, binalar. Enteresan, şu arkada bir tane dönme dolap var. Bayağı büyük yani, her yerden gözüküyor. Kocaman bir dönme dolap. Ondan sonra evet. Enteresan bir yer ya gerçekten, şuraya bakar mısınız? Yani bildiğiniz yürüme köprüsü yapmışlar. Evet, ejderhalı, yani o size bahsettiğim işte ağzından ateş çıkartan ejderha köprüsü de hemen burası. Bilmiyorum, yakınlaştırıyorum, gözüküyor mu? Bakın başı var orada falan. Diğer tarafında da bir baş var diye tahmin ediyorum. Yani dediğim gibi onlar şey, yani o köprünün bir tek şeyi, hani esprisi e, ejderha figürü olması ve e, belirli saatlerde işte şey e, ateş püs- püskürtmesi, öyle söyleyeyim. Böyle bir değişik bir durum. E, tabii ki akşam vakti daha farklı gözükecektir. Işıklandırmalar, ışıklandırmalar. Bakalım. Olmadı. Saate bakalım.
Saat şu an dört buçuk. Olmadı buradan karşıya geçeriz. Şöyle bir, bir saat, bir buçuk saat oyalanırız orada. Birazcık havanın kararmasını bekleriz. Ee, ondan sonra da o köprüden de, Ejderhalı Köprüden de bu tarafa doğru, geriye doğru geçeriz. Sırf hani daha yakından göstermek için, bir de işte birazcık böyle karanlık olsa. Evet. Böyle bir durum. Güzel bir yer ama. Abi yan yana bir, iki, üç, dört, beş kaç tane köprü var? <laughs> Bir, burası yürüyüş köprüsü. Şurası Ejderha Köprüsü. Onun arkasında da bir köprü var. Yani anlatamam ya. dört beş tane köprü var arka arkaya. Ama burası sadece yürüyüş köprüsü yani. Yani sadece e, motor ya da araba geçmiyor buradan. Buradan böyle Danang plajına bağlanıyor. Enteresan. Olta molta bırakmışlar. Her yerde olta koymuşlar. Balık falan tutmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum var mıdır buradan balık içinde. Herhalde var ki tutuyorlar yani. Böyle bir yer. Abi güneş çok kötü kavuruyor. Bir batmadı ya. Evet. Neredeyse diğer tarafına. Eh işte. Yarıyı biraz geçtik köprünün. Biraz daha var. Köprü burada bitiyor. Ee, arkamızda gene deniz var bir kısım. Öyle tahmin ediyorum ki şuradan bağlanacak oraya. Evet. Ee, olmadı o taraflara işte gideceğiz yavaş yavaş. Şu karşılara falan. Ondan sonra da yavaş yavaş hava karardı mı da şu işte Ejderha Köprüsü'nden bir bu tarafa, yani benim otele doğru gideceğiz. Evet, böyle yerler güzel abi, sessiz, sakin, ne güzel, huzurlu. Yani enteresan ya. Çok enteresan yerler diyebilirim. Vallahi. Aa evet, çocuklar ne yapıyor orada? Köprünün altında dans mans ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Evet, ne güzel. Huh. Aa evet. Çocuk da evlenme mi teklif ediyor? Bir şeyler yapıyor kıza ama çiçek çiçek almış. Yazık. Kabul eder inşallah. Oba. Evet. Şimdi Ama başı ağrıyacak haberi yok. Gerçi bilemeyiz de. Evet. Şimdi yolumuzda ilerliyoruz. <clears throat> Evet, bir tane uçak kalkıyor. Buradan gözüküyor. Bilmiyorum, biraz böyle bir yakınlaştırayım. Evet, şuradan kalkıyor. Yani e, havalimanı da buralarda bir yerde. Çok uzak değil yani. Tahmin ettiğim gibi havalimanı da yani buraya çok çok yakın yani, öyle söyleyeyim. Çünkü öyle görmüştüm. Böyle ada gibi bir yerden uç- uçuyordu. Ee, yani havalimanı ada gibi bir yerdeydi. Böyle bir denizin kenarında gibi duruyordu ama bakalım. Abi çok aşırı güneş var ya. Tam da bu tarafa vuruyor. Neyse, şimdi sağa döneceğiz. Güneş biraz kesilecek. Evet, burada da böyle bir güzel yürüme yolu falan var. Bakalım neymiş. Ne güzel yerler ya. Vallahi billahi insanın içi açılıyor abi. Böyle figürler migürler yapmışlar. Güzel yani. Ya bildiğiniz deniz kıyısından yürüyorsunuz ya. Tam böyle köprünün kenarındayız. Böyle bir yer. Tahmini olarak konuşuyorum. Akşam bakın her yerde ışıklar falan yapmışlar. Bayağı bir ışıklandırma yapmışlar. Akşam buraları cıvıl cıvıldır diye tahmin ediyorum. Şöyle birazcık karanlık çökse, şöyle bir akşam da çeksek buraları, ondan sonra bu videoyu da bu şekilde kapatırız. Yarına e, gideceğim yeri ayarlamam lazım. Video çekmek istediğim. Bayağı da uzak ama bakalım ya nasıl yapacağız. Evet, Danang yazmışlar, bakın görüyorsunuz. Evet. Danang gerçekten şehir arkadaşlar ya. Yani gerçekten harika ötesi bir şehir. E, görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Hani kendinize az çok bu şehir için pil, e, puanınızı veriyorsunuzdur. Gördüklerinizi. Çünkü ben dediğim gibi çekebildiğim kadar size bu şehri çekmeye çalışıyorum, güzel olan yerlerine. Böyle bir durum. Evet, yolumuzda ilerlemekteyiz. Böyle güzel, sessiz, sakin yerlerden geçiyoruz abi, ne güzel. Huh. Gerçekten güzel yerler. Vallahi on numara beş yıldız yerler diyebilirim.
Evet. Grab'in yeri varmış burada ya. Bir tane bisiklet falan koymuşlar. Ha, burada da çocuklar bakın kaykay biniyor. Ne güzel. Kaykaya biniyorlar abi. Eğleniyorlar. On numara. Tam böyle kaykay pistleri falan yapmışlar buraya. Geliyorlar çocuklar falan, gençler. Burada kayıyorlar abi. Evet. Evet. Gidiyoruz bakalım. Buralardan buralardan gidiyoruz bakalım. Ne güzel ya, böyle farklı farklı ışıklandırmalar, yerler, şeyler. Çok güzel. Yani akşam gerçekten burası cıvıl cıvıldır diye tahmin ediyorum. Ne güzel böyle oturma yerleri falan yapmışlar iki katlı. Çayınızı kahvenizi alıyorsunuz. Üst kata çıkıyorsunuz. Pöfür pöfür. Böyle bir yer. Güzel. Burada bir tane çay siparişi verdim. Bakalım ikinci kata çıkacağız. Oradan görüntüsü da nasıl buranın. Birazcık da vakit geçsin istiyorum. Böyle değişik değişik çaylar yapıyorlar burada. Çok güzel bir yermiş ya burası gerçekten. Bura güzel yani. Evet. Çayımız geldi. Şöyle peynirli böyle değişik böyle aromalı bir çaymış bu. Dedim değişik bir şey ver bana. Tam böyle <laughs> dükkanın üstündeyiz abi. Ne güzel ya. Vallahi şu ortama bak, cıvıl cıvıl. Vallahi güzel de esiyor burası. Güneş de yok şimdi. Süper. Bakalım bekleyeceğim ya. Bir yarım saat, bir saat burada bekleyeceğim abi. Biraz hava kararsın, ondan sonra devam. Evet, saat altıyı getirdik yani. altı oldu. Şu arkada da kulüpler falan varmış ama e, şeymiş ya, sordum da e, bu ejderha saat dokuzda falan herhalde şey yapıyormuş. dokuzda ya da dokuz buçukta mı öyle bir şey. Tam emin değildi sorduğum kişi. dokuz ya da dokuz buçukta akşam e, işte ağzından ateş çıkartıyor yani olayla. Böyle bir olay yani, öyle söyleyeyim. Bakalım. Ama akşam tabii burayı çekmek isterim abi. Kesinlikle yani ee, çekilmesi gereken bir yer yani akşamleyin.
Evet, yol bu şekilde gidiyor. Şöyle bir dolanabiliyorsunuz ayrıyeten şunun diğer tarafından da gerek yok. Şu arkada bir yapı var ama bilmiyorum alışveriş merkezine mi? Yani böyle bir değişik bir yapı yapmışlar ama böyle camdan mı diyeyim? Yo, sadece figür galiba. Sadece figür ya. Evet. Böyle yerler. Gerçekten enteresan ve güzel bir yer diyebilirim burası için gerçekten. Yani kesinlikle gelinip de görülmesi gereken yerlerden bir tanesi abi Danang. Evet. Arkada bilmiyorum bir şeyler var ama pek de bir şey yok gibi. Evet. Böyle yollar ya, öyle söyleyeyim. Böyle. Boydan boya gidiyor yani burası. <clears throat> Zaten Dragon Köprüsü'ne de geldik. Ama dediğim gibi e, akşam saat dokuz ya da dokuz buçukta işte o ateş olayı oluyormuş burada. Yani e, ejderha işte ağzından ateş çıkartıyor falan. Böyle bir yer, şöyle arkada da güzel bir park gibi bir yer yapmışlar. Gerçekten enteresan bir yer ya, öyle söyleyeyim, çok güzel. Böyle enteresan bir park ya. Şöyle bir dedim yakından göreyim. Böyle çeşitli işte figürler, heykeller, meykeller var. APEC Vietnam yazıyor şu taşın üzerinde. Böyle bir yer. Güzel. Enteresan. Burası da biraz böyle arka taraflarında ama burası da böyle canlı bir yere benziyor. Tam böyle şeyin, denizin arka tarafı. Güzel. Evet. Böyle bir figür arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şurada da bir yılan figürü var ama burası köprünün bulunduğu yer. Burası da işte bakın ışıklandırmalar falan yavaş yavaş başladı burada. on numara bir görünümü var yani, gerçekten çok farklı bir hava katıyor buraya ışıklandırma yaptıklarında. Yani akşam vakitlerinde görüyorsunuz yani. Birden havası değişti buranın yani. Şu şekilde. Şöyle bir yılan figürü var ama. Evet. Abi nereden ateş çıkıyor acaba? Bu diğer tarafından mı çıkıyor, buradan mı çıkıyor? Ben anlamadım şimdi. Gerçi daha var. Bir saat, iki saat daha var ama.
Değişik. Diğer tarafına yürüyeceğim ya. Buradan bilmiyorum nereden çıkıyor ama sanki burası kuyruğu gibi. <laughs> Diğer tarafa yürüyeceğim. Diğer tarafa bakacağım. Yani hiç böyle ejderha kafasına falan benzemiyor ya. Acaba nereden ateş çıkartıyor bu? Değişik. Görüyorsunuz her yer canlandı. Hava da serinledi. Hava da karardı. Ayrıyeten şu karşıdaki dönme dolabın da ışıkları yandı. Yani her taraf cıvıl cıvıl olmaya başladı. Öyle tahmin ediyorum ki bu köprünün de ışıkları falan var dedim ve yandı. <laughs> Sesimi duydu sanki. <laughs> Evet, ışıkları da yandı köprünün. Vay be. Enteresan. Köprünün ışıkları da yandı tam böyle şey gibi. Acayip bir görüntüsü var ya köprünün. Çok enteresan. Ve ışıklar da bir acayip böyle fosforlu gibi, böyle sarı yeşil gibi böyle <clears throat> renkleri var. Enteresan. Evet, diğer karşı köprüye bakın abi. Orası da bir acayip ya. Gerçekten yakınlaştıralım. Evet. Acayip böyle rengarenk. Sanki böyle <clears throat> ondan sonra bir köprü daha var. Yani bakın şu karşıda bir köprü var. Dönme dolabın orada. Burası var. Burası işte Ejderhalı Köprü. Ondan sonra onun arkasında bir köprü var. İpli bir köprü. Sabah zaten oradan geçtim. Onun bir arkasında da böyle İstanbul Boğaz Köprüsü'ne benzeyen bir köprü daha var. Yani toplamda dört beş tane köprü var böyle. Arka arkaya. Enteresan. Bakın kenarları nasıl böyle her tarafı şey ışık. Led ışık yapmışlar. Böyle parıl parıl parlıyor. Kenarları, menarları, üstü. Acayip. Güzel. Evet. Bu videoyu da bu köprüde kapatmak istiyorum. Ama e, bu ateş çıkan, yani şu ejderhanın ateş çıkan görüntüsünü mutlaka ekleyeceğim videonun sonuna. Öyle söyleyeyim. Çok enteresan bir görüntüsü var. Evet. Ejderhanın başı buradaymış. Bakın burada, buradan çıkıyor yani ateşte. Tam ağzının ortasından çıkıyor. Yani böyle bir durum. Herkese izlediği için teşekkürler. Herkese iyi günler ve lütfen videolarıma bir like, bir yorum bırakırsanız gerçekten e, bana e, çok büyük desteği olacaktır. Herkese tekrardan iyi seyirler, iyi günler.